Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, ben doktor öğretim üyesi Tamer Kılıç. Çankaya Meslek Yüksekokulu E-Ticaret ve Pazarlama Program Başkanlığı'nı yürütüyorum. E-Ticaret ve Pazarlama programımız, öğrencilere dijital çağın gerektirdiği bilgi ve becerileri kazandırmayı, pazarlama stratejilerini ve e-ticaretin temel prensiplerini öğretmeyi hedeflemektedir. İki yıl süren bu programda öğrencilerimiz dijital dünyanın dinamiklerini kavrayarak e-ticaret ve pazarlama alanlarında uzmanlaşmakta ve işletmelerin online platformlarda nasıl başarılı olabileceklerini öğrenmektedir. Bu programda öğrencilere geniş bir müfredat sunulmaktadır. Bu kapsamda öğrencilerimize e-ticaret, dijital pazarlama, bilgi teknolojileri, görsel iletişim tasarımı, pazarlama iletişimi, reklamcılık, mobil pazarlama, müşteri ilişkileri yönetimi, web tasarımı, arama motoru optimizasyonu, halkla ilişkiler ve tanıtım, tedarik zinciri yönetimi, dış ticaret uygulamaları, ticaret ve bilişim hukuku derslerini vererek analitik bir çerçeve sunuyoruz. Öğrencilerimize sunmuş olduğumuz bu eğitim, temel alanlarda teorik bilgilerin yanı sıra sektörde karşılaşabilecekleri olası senaryolara ilişkin sınıf içi uygulamaların yapıldığı uygulama derslerini de içermektedir. Programımızın bir diğer önemli özelliği, öğrencilerimizin teknolojiyi etkin bir şekilde kullanabilme yeteneklerini geliştirmesidir. Böylece öğrencilerimiz dijital dünyada rekabetçi olabilmek için gereken bilgi ve yeteneklere sahip olmaktadır. E-Ticaret ve Pazarlama programımızdan mezun olan öğrencilerimiz çeşitli iş alanlarında kariyer fırsatlarına sahip olacaklardır. E-ticaret şirketleri, dijital medya ve pazarlama ajansları, pazarlama bölümleri ve araştırma şirketlerinin dijital iletişim ve ilgili birimlerinde çalışma imkanları bulunmaktadır. Ayrıca mezunlarımız kendi işletmelerini kurma veya dijital girişimcilik alanında başarılı olma fırsatına da sahiptir. Eğitim dili İngilizce olduğu için mezunlarımız İngilizceyi yazılı ve sözlü olarak etkin bir şekilde kullanabilecek, güncel e-ticaret ve pazarlama bilgilerini kolayca takip edecek ve uluslararası ortamda meslektaşlarıyla etkin bir biçimde iletişim kurabileceklerdir. Öğrencilerimizin dikey geçiş sınavı ile dört yıllık fakülte programlarından işletme ve uluslararası ticaret başta olmak üzere yönetim bilişim sistemleri, halkla ilişkiler ve reklamcılık gibi ilgili bölümlere devam etmelerini kolaylaştırmak amacıyla program müfredatımız fakülte dersleriyle uyumlu olacak şekilde tasarlanmıştır. E-Ticaret ve Pazarlama programımız hakkında daha fazla bilgi almak için her yıl üniversitemizde düzenlenen tanıtım günlerinde sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Sizleri kampüsümüze bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle.